Yaş bitti, kan doldu her iki gözüm.
Şengül ev hanımı, evinde işlerini yapar, gücünü yapar. Ondan sonra koşaraktan gelir buradaki büyüklerime hizmet etmeye, ellerinden tutmaya. Güzel güzel onların el ayak tırnaklarını keserim akşama kadar. Ne gerekiyorsa onlarda elini tutarım, tuvalete götürürüm, yemeği götürürüm. Ama o günkü yaptığım o iş beni o kadar huzurlu ediyor ki. Tarifi mümkün değil, yaşanır zaten onun için. Her gelişte de heyecanla geliyorum buraya. Seviyorum, severek yapıyorum.
Burada biz kimsesiziz. Çaresizlikten düştük buraya biz. Evimiz yok, yuvamız yok, bir şeyimiz yok. Getirdiler bizi, attılar buraya. Allah devletimize zaval vermesin. Şengül buranın prensesi. Buranın annesi Şengül. Ananın kardeşinin yapmadığını Şengül yapıyor bizi burada. Şengül bizi banyoya sokuyor, yıkıyor. Evinden havlu getiriyor Şengül. Yemek istediğimiz zaman yemek yapıyor bize, getiriyor. Burada bizi bakıyor. Onu çok seviyorum ben.
Tamam yavrum. Mehmet Ali Allah'a ısmarladık.
Hastalandım ben, bacağım kızardı. Hemen beni eşinle beraber aldılar, beni doktora götürdüler. Buraya getirdiler. İşte evine götürdü, beraber yemek yedirdi bana, yatağımı yapardı. Onu ben çok severim.
Şengül Kazan 40 yıldır Darülaceze gönüllüsü. Haftanın 2 günü Darülaceze'ye gelip burada yaşayanların tırnak bakımlarını yapıyor. Yaşlıların banyosundan yemeklerine kadar birçok ihtiyaçlarıyla ilgileniyor. Kah dertleriyle hüzünleniyor, kah sevinçlerine ortak oluyor. Şengül Kazan'ın Darülaceze dönüşü yaşadığı huzuru anlatmaya kelimeler yetmiyor.